Seyit Ağa gelmiş. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Hayırdır?
Konuyu bilmiyorum ama bir sıkıntısı olduğu belli.
Çağır gelsin. Hmm. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Seyit Ağa buyur.
Nasılsın Burhan Ağa? Uzun zaman oldu.
Hele otur, hele otur. Suna, ne içersin?
Bir soğuk suyunu alırım.
Soğuk su mu? Kızım, soğuk su. E, hayırdır? Seni buraya ne getirdi?
Burhan Ağa, son zamanlar yaşananlar bizleri çok üzdü. Söylentilerin ardı arkası kesilmiyor. Neye inanacağımıza şaşırdık.
Allah Allah, neden bahsediyorsun Seyit Ağa? Açık konuş.
Derler ki
Hı.
Burhan Ağa kendi kanından olan birini kapının önüne konmuş. Yani Zülfü'den bahsediyorum ha. Hasta çocuğuyla karısını sokağa mı bırakmışsın? Bir de senden duyalım şu işi.
Zülfü'nün neler yaptığından haberiniz var mı? Bağ evimi açtım. İş verdim. O ne yaptı? Bana baş kaldırdı.
Sen ağasın, affetmek büyüklüğündendir.
Ben affederim affetmesine de o adam olur mu işte onu bilmem.
Ağam, mevlüdümüz var bugün. Gel hem aşiretimiz seni görsün, hem de birlikteliğimiz güçlensin. Zülfü'yü affet. Bu iş tatlıya bağlansın. Yoksa milletin ağzı torba değil ki büzesin.
Zelo Ana'ya söyledim. Sana da söylüyorum. Gelsin elimi öpsün. Affedeyim. Ha bu da sana son sözüm.
Bu senin payın.
Şimdi ne yapacaksın? O kadar parayla bir ömür geçinirsin.
Çok para kazanmak istiyor musun?
Kim istemez?
O zaman beni iyi dinle.
Benimle çalışmak ister misin?
Yani bu işlere devam edeceksin.
Evet ama eskisi gibi olmayacak. Bana bu işlerde yardım edecek biri lazım. Eğer kabul edersen seni yanımda istiyorum. E küçük işlerde yorulmadın mı?
Çocuklar!
Erken başlamışsın. Oğlum niye insan gibi bir yere gidip oturmuyoruz?
Duvarlar hayallerimin önünü tıkıyor İlteş. Burası iyi böyle. Deniz kafamı açıyor.
Yine hangi hayalin peşindesin?
Benim milyar dolardan düşük hayalim mi oldu?
Babanın o kadar parası var. Bırak da onu ben hayal edeyim.
Kanka bu defa çok yaklaştı. Sağ olsun Zülfü, bahçe makasıyla önümüzü kesti.
Baba bana somut ol ya. Ne oluyor?
Zülfü çok büyük vurgun yapmış. Hem de babamın malını. Dolayısıyla benim malımı.
Sanki Boğaz'daki evden bahsediyorsun ha.
Sen seç. Zülfü'yle mi anlaşayım yoksa babamla mı? Sonuçta ikisine de yakınım. Duygularım aklımın önüne geçiyor.
Tabii ki Zülfü'yle. Gariban adam. Hem onunla bir gönül bağımız var. Babanla kan bağından başka bir şey yok.
Sen konuşunca kafam açılıyor. Hı hı.
Eyvallah kankacığım. Ee arkadaşlar bunun için var.
İşin içinden çıkamıyordum ama bana yanlış şıkkı söyleyince doğruyu gördüm. Bugüne kadar hep ezilenin yanında oldum. Ne oldu? Düştüğü çukura bizi de çekti. Yok abicim yok. Bundan sonra kazanan takımdayız. Evet.
Veysel, babam nerede? Ona çok önemli bir şey söylemem lazım. Tamam.
Neredeymiş?
Biraz daha içelim gideriz. Event'teymiş.
Kankacığım, böyle üstümüzü başımızı değiştirip gitseydik en azından.
Ulan İstanbul! Dördüncü köprüyü de ben koyacağım sana!
Oğlum, geliyorsun değil mi?
Nereye ana?
Unuttun mu oğlum? Babanın mevlüdü var. Herkes orada olacak. Gelmezsen el alem ne der?
Tamam ana, geleceğim.
Dinliyorum Rasim.
Abi, bahçıvan söz verdiği gibi malları teslim etti.
Konuştuğumuz gibi bir süre ortalıkta görünme. Adamlarına da söyle, sağda solda görünmesinler.
Tamam abi.
Ha Rasim.
Efendim abi.
Her zaman kullandığın mekanları bir an önce boşalt.
Sen nasıl istersen abi.
Nereye gidiyoruz abi?
Mekana çek. Bir an önce alacağımızı alıp orayı boşaltmalıyız.
Anlaşıldı abi. Süre doldu. İstersen bir gidip görüneyim.
Adnan, o herifi hiç gözüm tutmamıştı. Bizden bir şey saklıyorsa bu sefer hiç gözünün yaşına bakmayacağım. Arabayı hazırlayın.
Eyvallah abi.
Ben çıkıyorum abi.
Bir gelişme var mı?
Henüz yok.
Bak Necip, hallet şu işi. Tadım kaçıyor artık ha.
Sen merak etme abi.
Bu malı bulmadan da karşıma çıkma.